Pasliga'da ikinci sezon playoff mücadelesinin ilk maçında bir tarafta MOONROCK, diğer tarafta ise Bursa Dortmund vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Centilmence bir mücadeleydi. Aslında maçın başından belliydi. Maçı hükmen almışsınız ama Bursa Dortmund yine çıkıp oynamak istedi. Kadrosunu tamamlayamadığı için. Güzel bir beraberlik açısından bitti ama normalde penaltılara gitmesi gerekiyordu. Ama Bursa Dortmund kadrosunu oluşturamadığı için tura veda etti diyebiliriz. Siz de bir üst tura çıktınız abi. Neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle rakibi tebrik ederim. Onlar da güzelce mücadele ettiler. Maça çıktılar. Onun için de ayrıca teşekkür ederiz. Maçı şey yapamamalarına rağmen, kişi sayısını tamamlayamamalarına rağmen. Kalecimiz sakatlandı. Göktuğ Yavaş'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Onun için kötü oldu bizim için. Birazcık üzgünüz ama onun dışında güzel bir maç oldu. Güzel mücadele oldu. Önemli olan eğlenmekti. İki takımın da eğlendiğini düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz de MOONROCK ve Bursa Dortmund'a teşekkür ederiz. Bursa Dortmund'a bu yolda birazcık eşliğin başarılar dileriz. MOONROCK'a ise bir üst turda başarılar dileriz. İyi akşamlar.
Teşekkürler. İyi akşamlar.